Arkadaşlar iki Ocak iki bin yirmi bir tarihli T Y T denemenizin geometri soru çözümleriyle beraberiz. Hemen birinci soruyla başlıyoruz. Diyor ki tümler iki açının birbirine oranı iki bölü üçtür. Yani iki alfaya üç alfadır. Bu açılar tümler olduğu için bu açıların toplamları doksan dereceye eşittir. beş alfa doksan derece ise alfayı buradan on sekiz derece olarak bulursunuz. Dolayısıyla iki alfa dediğiniz kısım otuz altı, üç alfa dediğiniz kısımda elli dört derece gelir. Diyor ki bu açılardan büyük olanın, büyük olan hangisidir? elli dörttür. Bütünleri yani yüz seksene tamamlayan değerini soruyor. Beta da buradan yüz yirmi altı derece olarak bulunacaktır. Elde var bir. Tümler açı dediğiniz birbirini doksan dereceye tamamlayan açılardır. Bütünler açı dediğinizde birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açılardır. Gelelim ikinci sorumuza. Diyor ki birinci ve dördüncü caddeler birbirine paralel olduğuna göre x açısının ölçüsü nedir? Şimdi paralelliğimiz varsa şunu söyleyebiliriz öncelikli olarak. Mesela yüz kırk beş derece ya, yüz seksene tamamladığımız zaman bu açı otuz beş derece olarak bulunur. Sonra bu caddenin kırılma noktasından bir tane paralel çizersek bakın alt tarafta bir U oluşturmuş oluruz. U'da açılar toplamı yüz seksen derece olacaktı. Dolayısıyla doksan beşten geriye kalan şuradaki açı seksen beş derece olur. Bir diğeri de şudur. Yollar birbirlerine paraleldi. Şöyle bir Z yaparsanız otuz beş ise bu açının da otuz beş derece olacağını söyleyebiliriz ki X açısı bakın buranın tamamıydı. O zaman X eşittir otuz beş artı seksen beşten yüz yirmi derece olarak bulunacaktır. Doğru da açı çözüyoruz. Tabii ki de kırılma noktasından paralel çizeceğiz ve bir tane U bir tane Z ile de X cevabına ulaşmış olacağız. Geçtim üçüncü sorudayım. Üçüncü soruda A B A C eşittir diyor. Yani üçgeniniz ikizkenardır. Dedik ki ikizkenar üçgende ikiz olmayan kenar üzerinde alınan bir noktadan kenarlara çizilen dikmelerin toplamları ikiz kenara ait yüksekliğe eşittir. Ki bizden direkt olarak bunu istemiş. Anlatırken de söyledik. Bu bir özelliktir. Özelliği bileceğiz ve uygulayacağız. İkizkenarda o inilen iki tane dikmenin toplamı ikizkenara ait gerçek yüksekliğe eşit olur.
İkizkenarla ilgili özelliğimiz buydu. Gelelim eşkenar üçgenle ilgili olan özelliğe. Bu sefer bakın içeriden üç tane dikme çizmiş. İçindeki bir noktadan eşkenar üçgeninizin kenarlarına. Bu dikmelerin toplamları da yine size eşkenara ait yüksekliği verecektir. Ki buna da altı kök üç deriz. Yalnız bir kenar uzunluğu isteniyor. Eşkenar üçgen olduğu için bu açı altmış derecedir. İnen dikmede tepe açıyı otuz otuz böleceği için altmışın gördüğü altı kök üç ise otuzun gördüğü altıdır. doksanın gördüğü de otuzun gördüğünün iki katı olan on ikidir ki bizden istediği de budur. İkizkenar üçgende iki, eşkenar üçgende üç. Bu dikmelerin toplamları ikizkenara ve eşkenara ait yüksekliklere eşit olur. Diyerek kısaca bunu da bir hatırlatmış olalım. Beşinci sorumuzda eşit açılarımız var. Hemen isimlendirelim A, A, B, B diye ki bu üçgene baktığınızda iki iç açının toplamı bir dış açıdır. Dolayısıyla A artı B'yi altmış dört olarak buluruz. Bir de büyük üçgene bakalım. Büyük üçgende de iki iç açının toplamı bir dış açı olacağı için iki A artı iki B de x eşittir deriz. Bizden x'i istiyor. E biz neyi bulduk? A artı B'yi altmış dört. O zaman iki A artı iki B de nedir? altmış dörtün iki katı olan yüz yirmi sekizdir. Açı çözüyorsunuz ve yaptığımız tek şey şu: iki iç, bir dış. Fazlasıyla önemli olduğunu zaten size defalarca söylemiştik. Geçtik. Bir dörtgen diyor ama aslında şurada bir altmış dereceniz var. Bu altmış dereceyi oluşturan kollar da birbirlerine eşit. Dolayısıyla biz direkt olarak B D'yi bağlıyoruz. Bunu bağlamaktaki amacımız nedir? Eş kenar üçgen oluşturmak. Çünkü altmış derece e, kenarlar eşit, ikizkenar. E, geriye kalan yüz yirmiyi eşit paylaşacak bunlar. Böldün ikiye altmış altmış geldi. Sen ikizkenarlık ararken bir anda eşkenar üçgen çıktı. Ki zaten bunu bilinçli bir şekilde yaptık yani. A B C açısı seksenmiş. Dolayısıyla buraya yirmi derece kalıyor. Alttaki üçgende ikizkenar gördüğünüz gibi bu açı x ise bu açı da x'tir. Dolayısıyla üçgenin iç açılar toplamından iki x artı yirmiye yüz seksen, iki x'e yüz altmış, ikiye böldüğünüzde de x değeri için seksendir dersiniz. Eşkenar üçgen yapmaca sorusu. Önemli olan o D B'yi bağladıktan sonra, daha doğrusu önemli olan o D B'yi bağlayabilmek. Sonrası bildiğiniz üçgende açı.
yedide dikten dikinmiş. Dikten dikindiği zaman biz ne yapıyoruz? Öklit yapıyoruz. Kenarı sorduğu için kenarın karesi diye başlayacağız. Eşit olacak. Kendine yakın olan parça çarpı tamamı on altı. Buradan x kare altmış dört gelecek. Dolayısıyla x'e de sekizdir diyeceksiniz. Ya da şöyle diyelim. H diyelim buna. En çok kullandığımız ve bildiğimiz ökliti yapalım. H kare eşittir tabanda ayırdığı parçaların çarpımı diyelim. Buradan h kare kırk sekiz gelir. kırk sekiz de on altı çarpı üç olduğu için h'a dört kök üç dersiniz. Şimdi h'ı dört kök üç bulduktan sonra bakın şu mavi ile etrafını taradığım dik üçgene bak. Dik kenarlar dörde dört kök üçtür. O zaman şunu söyleyebilirim. dördü gören açı otuz derece ise dört kök üçü gören açı altmış derecedir. otuzun gördüğü dört ise doksanın gördüğü x de sekizdir diyebilirsiniz. Evet, bir tık daha uzun oluyor ama alternatif olarak bu şekilde de sorumuz çözülebilir. Evet, gördüğünüz gibi bir küçük bir büyük dik üçgen var. dokuz, on iki, on beş dersiniz. Çünkü bu küçük dik üçgen üç, dört, beşin, şöyle yapalım. Şöyle çizelim. üç, dört, beşin kaçar katıdır? Üçer katıdır. Bir de büyük bir dik üçgeniniz var. on iki, on altı, buna da yirmi dersiniz. Çünkü bu büyük dik üçgende üç, dört, beşin dörder katıdır. Kısacası üç, dört, beş üçgenini kullanarak iki farklı dik üçgen oluşturulmuş. Bu sayfamızda bu şekilde geçtik. Trigonometri ki önce şu üçgene bakalım. beş, on iki, on üçtür bu. Kenarlarına göre özel üçgenlerinizden. Şimdi tanjant teta'yı istemiş ama teta burada geniş açı. Dolayısıyla ben dar açısına hemen alfa diyeyim. Ve şunu biliyoruz. Birbirini yüz seksene tamamlayan açılar için trigonometrik değerlerinde işaret değişir. Yani birinin işareti artıysa diğerinin işareti eksi olmak zorundadır. Şimdi biz tan alfayı bulalım. Tan alfa. Bu arada tanjant nedir? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenardır.
O zaman alfanın tanjant değeri için karşısı on ikidir. Komşusu da nedir? beştir. Şimdi on iki bölü beş bulduk ama bu tanjant alfa. Tanjant teta'yı soruyor. Ne dedik? Birbirini yüz seksene tamamlıyorsa işareti değişir. Tan alfa on iki bölü beş ise tanjant teta da eksi on iki bölü beş olarak bulunur. doksana tamamladığında açılar birbirine ismini değiştiriyorsun. yüz seksene tamamladığı zaman da işaretini değiştiriyorsun. Gelelim son sorumuza. Hemen şöyle yapalım bence. İki iç açının toplamı bir dış açı deyip buraya altmış yazalım. Ve burası da ne olsun? otuz. E bu dik üçgende otuzun gördüğü üç, altmışın gördüğüne üç kök üç derim. Büyük dik üçgene baktığım zaman da ki gördüğünüz gibi kırk beş, kırk beş, doksandır. kırk beşin gördüğü üç kök üç ise doksanın gördüğü x üç kök üçün kök iki katı olan üç kök altıya eşit olacaktır deriz. Ve sınav sorularını da bu şekilde bitirmiş oluruz. Umuyorum tamamını güzel bir şekilde halledebilmişsinizdir. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki sınavınızın soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.